Bunu keşke demeseydim dediğin bir şey söylediğin oldu mu? Düşününce geriye dönüp.
Yakın dönemde bir Rey Manaj çıldırmam var. Şimdi hissiyatım aynı aslında. Rey Manaj Barış'ı itiyor. Aşil tendona basıyor. Barış orada kıvranırken ayağa kalk falan deyip gidiyor. Tam çıldırdım. Ben o ayağa kalkıp gitme sahnesini gördüğümde zaten sinirlendim en çok. Kırmızı kart falan da görmüyor falan. Garip bir pozisyon. Programa gireceğim ama zaten sinirliyim böyle. Çok güvendiğim bir arkadaşım ki bana on tane şey söylediyse onu da o güne kadar doğru olan bir arkadaşım. Dedi ki Galatasaray doktoru WhatsApp'tan yazdık, Barış sezonu kapatabilir. Ya zaten pozisyonu görmüşüm, nevrim dönmüş. Ve inan bu arada şey değil ya, bugün Galatasaraylıkla doğru ilintili bir şey değil. Yemin ediyorum İrfan Can Kahveci'ye olsa Fenerbahçe aynısını söylerim.
İnsanlıkla alakalı.
Orada bir iş ahlakını çiğneme var. Birinin kendi ekmek yedi, aynı işi yaptığı birini sırf sakatlamak için doksan artı beşte yaptığı bir hareket. Yani maçla alakası yok yani, maç içinde bir durum değil. Ya maç içinde çift alarsın, bacağın kırılır, birinin bacağını kırar, ayağını kırar, olabilir böyle şeyler. O daha maç içinde bir olgu ama maç dışı böyle infaz gibi bir şey yapmak benim şu anda da sinirlendim <laughs> biraz anlattıkça.
Evet, evet.
Rey Manaj ne yaptı? <laughs> Kardeşim.
Dur bakalım ne çıkacak.
Kardeşim. Neyse. Çok sinirliyken benim üstüme bir benzin döktü abi. Çok yakın bir arkadaşım. Sezonu kapattı diye. Abi çıktı Barış bir hafta sonra oynadı. İki gün Uğur ne kadar haklı diyenler aradan beş gün geçmiş. E ne oldu, Uğur çıktı oynadı diyor. Ben de diyecek bir şeyim yok yani. Ama dediğim gibi bazen teyit ettirmek lazım.